Rahat dur. <laughs> Yatırırım seni kara.
Hadi yat.
Arkadaşlar hepinize günaydın. Şu an saat 6'ya geliyor. İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Dışarısı karlı. Oldukça fazla kar yağmış İzmit'te. Oo, hava ne kadar temiz. Bakar mısınız? Yollar tamamen kar olmuş. Aracımız kar olmuş. Hepinize günaydın. Sanırım bu gördüğüm en fazla kar oldu. Şu an için, bu sene için en fazla karı burada görmüş olduk. Evet, videoya başlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bizi ilk kez görenler olacak, bu videoyu ilk kez izleyenler olacak. Bu tarz kar videolarını bol bol kanalımızda görebilirsiniz. Öncelikle aracımızı bir temizleyerek başlayalım. Şöyle çevreyi arka kameradan da göstereyim. Passat'la gideceğiz. BMW'nin yaz lastiği olduğu için Passat kullanıyorum. Diyorum ya, gökyüzü yani ay sayesinde çok berrak gözüküyor. Şöyle etrafta sizlere göstereyim. Burası Kocaeli İzmit arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım arabamız dondu mu acaba? O da çok önemli bir detay. Evet, bagaj açılmadı. Düşüyordum. Heh, ağırlıktan açılmamış. Şöyle ağır ağır kaldıracağım. İçeriye kar dökülmesin. Evet. Bagajımda zincirim bulunuyor. Şöyle ne olur ne olmaz diye her şeyimi aldım yanıma. Erzak aldım yola çıkmadan önce. Arkadaşlar yani tamamen bir kalıp haline gelmiş. Normalde hep garajda duruyor bizim araçlar. Kışın dışarıda kalmaya alışık değilim. O yüzden sileceklerimi de kaldırmayı unutmuşum. Sileceklerim burada. Ha, yapışmamışlar. Çok iyi. Bir de diğerini kaldıralım. Ama önce bir marşa basmak istiyorum. Arabayı ısınsın. Şöyle. Evet. Fitillerimiz yapışmamış. Buna çok dikkat edin. Geçen gün BMW'nin fitilleri yapışmıştı. Çektiğiniz anda kopar. Bu sefer rüzgar sesi almaya başlar bu fitiller. O yüzden yapıştıysa eğer yavaş yavaş müdahale etmeyi unutmayın. Evet. Saatimiz 6'ya gelmek üzere. 0.5 derece şu anda hava. Yeni gelenler için 1.4 TSI bir motorumuz var. Benzinli. 125 beygir. Benzinli araçlar tabii kışın çok çok daha rahat çalışıyor. Araç ısınmaya başlasın. Ben de dışarıyı bir toparlayayım. Acaba düşer mi diye hızlı vurdum ama.
Düşmedi. Ayna ısıtmamız açık. Arka camın ısıtmasını da açayım. Bu hemen karın akmasını sağlıyor arka camdaki. Evet, şu anda sunroof, manroof hiçbir şey yok. Hatta birileri akşamleyin buradan kar almış. Kar küreme araçlarının sesini duydum. Bu bölümlerde yapmamışlar ama belli ki. Buradan çıkarız diye düşünüyorum. Kış lastiğimiz var. Gürkan'ın arabası. Gürkan'ın arabası da aynı şekilde tamamen karla dolmuş. Açıkçası ben karlı havaları seviyorum. Zaten karda sürüş yapmak için gidip dağlara çıkıyoruz biliyorsunuz sizler bizi. Birazdan ısınacaktır. Hızlı ısınıyor Volkswagen. Burada niye kar yok? Onu anlamış değilim. Bu arada geçen de arkadaşlar söylemiştim. Yani olabildiğince aracınızı garajda bırakın karlı havalarda diye. Bunun sebebi işte şu. Kar aşındırıcı arkadaşlar. Bu araba tamamen kirli bir arabaydı. Ama şu anda baktığınızda üzerinde herhangi bir leke göremezsiniz. Pırıl pırıl. Kar aşındırıcı olduğu için o bölgeleri temizleyebiliyor. Bir yandan da boyanınıza zarar veriyor. Çok da bağırmak istemiyorum. Herkes uyuyor şu anda. Eldiven kullanmayı çok sevmiyorum. Benim hoşlandığım bir detay değil eldiven. Şöyle hemen hızlıca açarız. Zaten don olmamış. Açıkçası benim gibi düşünenler var mı bilmiyorum eldiven konusunda. Ama beni rahatsız eden bir detay eldiven. Evet, şöyle görüş alanlarımızı açalım. Zaten aynalarımız ısınmaya başlamış. Bunlar kendileri çözülürler. Evet. Bu yönümüzü de hemen temizleyelim. Evet. Zaten silecekler çalışır pozisyonda olduğu için bu küçükleri de alırız hemen. Bunlar herhangi bir zarar vermez. Bakın tuzlama araçları geziyor. Tamam. Oh, stoplar donmuş. Şöyle arka camımızı da arkadaşlar üstünden bir açayım. Buradan sizlere bir dış görüntü alayım. Birazdan geliyorum. Sileceklerimizi çalıştırmamızda bir engel yok zaten. İstanbul yolculuğumuz bol karlı başlıyor. Sakin hareketlerle ilerleyeceğiz. Evet, motorumuz ısınmış arkadaşlar. Havalandırmamı biraz daha açabilirim.
Zaten ana arterler açık. Bakın hemen buraları temizlemişler. Gece pek fazla uyuyamadım. Oldukça bu temizlemelerin sesini duydum. Emniyet kemerimizi takalım. Ne olur ne olmaz. Minik bir kar topu olarak ilerliyoruz. Amca da geç diyor. BMW olsaydı buraya yanlayarak dönerdik. Tam anlatırken hafızam doldu. Dilerseniz hemen durabiliyorsunuz. Yine de dikkat etmeniz lazım. Yerlerde don olabilir. 0 derece şu an hava. Kaputtaki kar birikintisi de arabanın sanki böyle büyük bir araba kullanırsınız ya onun gibi hissettiriyor. Su sıcaklığımız yeterli seviyeye geldi ama yağ sıcaklığımız henüz yeterli seviyede değil. Arkadaşlar ben biraz devam ediyorum. Sizlere ilerleyen kilometrelerde görüntü alacağım. İzmit merkezde de ana arterler açık gözüküyor. Ağır ağır ilerleyeceğiz. Gişelerden geçtim ve artık otobana bağlanmış durumdayım. Özellikle Gültepe'ye çıkmadım ne olur ne olmaz diye. Şimdi orada daha fazla kar vardır belki yollarda. Bakın burada dahi sol şeridi görüyor musunuz? Bildiğiniz kar halinde. Yani oraya girsem bu araba kesin kayar yani. Zaten ses duyuyorsunuz değil mi? Bak şu an tekerimin birini sokuyorum oraya. Buralarda ciddi anlamda kar var. Hatta en korktuğum yer şurası. Ve korkmamın da sebebi şu. Şu köşe çok kayıyor. Yani yağmurda dahi çok kayıyor burası. Bakalım burada nasıl durum var. Açıkçası korkutan bir yer burası beni. Bakalım şu anda kar yağışı başladı. Yer yer sizlere görüntü alacağım. Arkadaşlar bu havalarda aracınızla güvenip yüksek hızlı yapmayın lütfen. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Bazı yerlerde kar toplanıyor ya da su birikintisi oluyor. Geçen de gördüğünüz bir Mercedes, yani bakarsanız CLS araç işte Kuzey Otobanı'nda yüksek hızlarda gidiyor. Tabii arabasına da güveniyor, ayrı bir konu. O videodan gördüğüm kadarıyla su birikintisine girip yan tarafta duran insanlara vuruyor. Yani bu çok kolay bir şey. Ve kesinlikle sizin kontrolle ilgili bir yeteneğiniz olamaz. Yani kontrol edemezsiniz ne olursa olsun. O su birikintisine girdikten sonra araba artık kendi başına ne yaparsa. Önünüzde bir araç varsa ona mesafe koyarak onu takip etmeniz sizin için çok çok daha yararlı olacaktır. En azından önünüzdeki engellerin de ne olduğunu anlarsınız bu sayede. Şu an TEM 76'yı geçtim. Arkadaşlar Hereke'ye geldim. Biraz daha kendime gelmeye başladım yani uykuluydum aslında sabahleyin bayağı bir. Yollar sorunsuz bir şekilde açık gözüküyor ama şunu söyleyeyim sizlere bakın. Yani İstanbul'un göbeğinde dahi yol kapandı. Ya düşünebiliyor musunuz? İstanbul'un göbeğinde insanlar evine gidemedi. 5 kilometre öteye, 10 kilometre öteye gidemediler. O yüzden arabanızda kesinlikle yiyecek ve yakıt bulundurun.
Ya şu seviye bile bence az şu anda. Ben tekrar doldurabilirim. Rölantideyken en az 2 gün çalışacak yakıt olsun. Rölantide araçlar bir şey yakmıyor zaten. Şurada ani bir kar yağışı olsa kapanmaması için hiçbir sebep yok. Şimdiki birkaç arabanın kalması, bir tırın makaslaması her şey için yeterli. Ben ne aldım? Böyle sandviç ekmekler oluyor. Onlardan aldım. Sonrasında ekmek arası bir şeyler var böyle buzdolaplarında saklanılan. Onlardan aldım. Hazır yiyecekler aldım. Yani bozulmayacak paketli. İşte çikolata, bisküvi, böyle günü kurtaracak şeyler almaya çalıştım. Dilovası bayırından endişeleniyordum aslında. Burası da gayet açık gözüküyor. Bu arada görüntü yine çok güzel oldu bir anda ya. Karşıdan ışık gelmediğinde iki kat daha güzel bir görüntü oluşuyor. Sıcaklık cidden düştü. -1,5 derecelere geldi. Aynı zamanlarda geçen sene Egea'ya ile çok gittik. Egea kullanıcılarında vardır bu. Cam silecek nozulları donuyor Egea'larda. Kaput üzerinde olanlarda. Büyük ihtimalle diğer kaput üzerindeki olanlar da bu şekildedir. Kaputun altında olanlar mesela şu an Passat'ta olduğu gibi donmuyor. Onda mesela sıfırın altına düştüğü anda tak diye hemen donuyordu. Oo arkadaşlar İstanbul'a yaklaştıkça hava sıcaklığı iyice düştü. -2,5 derece oldu. Hatta -3 derece oldu şu anda. Yani dışarısı kıtır kıtır olması lazım. Biraz önce tuzlama aracına denk geldim. Bol bol tuzluyorlar. Arkadaşlar günün ilerleyen saatlerinde sizlere görüntü alacağım. Benim birkaç işim var. Onları halledeyim. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Geliyorum birazdan. Arkadaşlar hepinize tekrar selamlar. İstanbul'daki işlerimi hallettim. Şimdi dönüşe doğru geçiyorum ama geçemiyorum. Şu an trafik durdu bildiğiniz. Hareket edemiyoruz. Hafif hafif kar atıştırıyor. Sakarya'ya dönmeye çalışıyorum. Maalesef bu durumdayız. Herkes solda. Arkadaşlar tatlı tatlı giderken Gültepe'de bir anda trafik durdu. İşin garibi navigasyonda da gözükmüyor. Büyük ihtimalle kaza oldu galiba. Şu an için ince ince yağıyor ama tabii ne olacağı belirsiz. Şimdi tünelin içindeyiz. Tünelin duvarlarında arkadaşlar böyle çatlaklar falan var. Bunlar normal mi acaba? Bu da eski tünellerden biridir. Evet arkadaşlar, sonunda evimize vardık. Yolda Sakarya bölümünde gayet rahat geçti ama bizim buraya gelince yine böyle bir kar havası başlamış durumda. Şöyle bayırımızı tırmanalım, hatta şöyle kardan gideyim bakayım. Bizim yolları da açmışlar. Ya şöyle bir Duster olsa da arkadaşlar tekrar bir sürsek. İkinci vites 1500'de bir. Ya ıslak bir kar var ama evet, rahatça, çok rahat bir şekilde çıktık. Bizim Alp mi o?
<laughs> Korktun mu? Hadi lan korktun. Oğlum sarı montu çok güzel. Nereden buldun? Aldın mı? Niye senin canın sıkkın? Ne oldu baba buna? Canı sıkkın, ne oldu buna? Ne diyor? Alpit'in kardan adamı sanki bayılmış gibi bir tipi var. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bu çocuğu? Artık o büyüdü. Dişleri yine yok. Dondurma istiyor musun Alpit? Herkes seni dondurmaya tanıdı. Saçlarını uzatmışsın, yine güzel olmuş. Okullar nerede? Okula niye gitmedin bugün?
Tatil.
Nasıl tatil?
Abi. Tatilden.
Allah Allah. Hepsi mi? Okullar komple mi kapandı?
Yok, 7 gün.
7 gün boyunca. Daha açılmaz bence ya. Bence sen bu saatten sonra okula gitme hiç. Direkt ben seni sanayiye göndereyim mi arkadaşlarım yanına? He? Hayır. Bizim hurdacı var. Hurdacıyı biliyor musun? Rahat dur. <laughs> Yatırırım seni kara.
Hadi yat.
Oha kocaman olmuşsun artık. <laughs> Dur. Çok, çok güçlenmişsin. Ama ben daha güçlüyüm.
Hoca!
<laughs> Al kamerayı. Şurada duracaksın, tamam mı bak? Gördün mü nereye duracağını?
Bak ama.
Bir şey olmaz, bu telefona bir şey olmaz. Bak burada duracaksın, tamam mı?
Elinde para.
Şöyle kamerayı tutacaksın kanka.
Böyle. Böyle güzel.
Evet. Tamam dur. Bozma. Telefonu düşürme. Görebiliyor musun beni? Ellerin çıkmasın. Parmaklarını çek.
Tamam, görüyorum.
Merhaba. Tebrikler. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Artık eve geldim ve aracı park ettim. Zaten Alp Yiğit'in kamerasından da bunu izlemiş oldunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere olabildiğince güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Daha da böyle kar videoları gelmeye devam edecek. Olabildiğince güvenli bir şekilde çekmeye çalışacağız sizlere. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.